Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile serimiz devam ediyor kaldığı yerden. Yanımda bugün Umut var. Ee, sizler bu videoyu izlediğinizde üç Aralık tarihi olacak. Biz bir gün öncesinden buluştuk, video çekmeye çalışıyoruz. Biraz uzak yerlere gideceğiz. Sohbetli muhabbetli bir video olacak. Hani çok oyuna odaklanmayın. Oyun izlemeyi düşünen arkadaşlarımız oyunu, videoyu kapatabilirler. Kendileri bilirler. Ee, Yasna'ya da güzel bir loot yapacağız. Hem loot yaparken sohbet muhabbet edelim dedik. Ee, oyun tabi biraz e, zor olduğu için, videosunu çekmek de biraz zor olduğu için hani çok böyle hani oyunsal olarak çok fazla bir şey gösteremeyebiliriz bu videoda. O yüzden kusura bakmayın. Diğer videolara bakıp izleyebilirsiniz. Umut kimdir? Necedir? Bize bir anlatır mı? Bugün Umut videoda niye var? Onların şimdi ben bir hemen niye varını söyleyeyim. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü arkadaşlar. Umut da benim takipçim. Ee, kendisi beni YouTube'dan takip etmeye başlamış bir iki sene öncesinde. Steam P U B G videolarımı görmüş. Kendisi de Steam P U B G'ye heves etmiş. P U B G Lite oynamış. Ee, kanalı da var hatta. YouTube kanalı da açmış. YouTube kanalına da güzel böyle kesitlerini falan koymuş. P U B G Lite'da yaptığı güzel vuruşları vesaireleri falan. Ee, sağ üst karta koyacağım Umut'un kanalını. Ee, oraya gidip bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Şimdi bana Umut anlatsın bakalım. Umut kimdir? Necidir? Neredendir?
Ben Umut Kardeş öncelikle. Herkese merhabalar.
Aha.
Ben Trakyalıyım, Lüleburgazlıyım. otuz iki yaşında bir kız babasıyım. P U B G'ye Gökhan'ın da anlattığı gibi iki yıl önce onlara <laughs> videolarını heves edip başladım.
Hı hı.
E, yaparım diye. Yani zorlansam da e, yapmaya, oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Burada ses var bu arada.
Bottur büyük ihtimal. Ee, şöyle bir dipnot koyayım. Oynamaya çalışıyorum diye aslında birazcık mütevazilik de yapıyor. Biz şimdi birkaç el önce e, birkaç video denemeleri daha yaptık. E, siz oraları görmeyeceksiniz ama ben mesela orada e, oynayışını da birazcık gördüm. E, kendisi yani bir, bir el mesela beni kurtardı. Ben bayıldım. Rakipleri o vurdu. Şu an ikili takımlara karşı oynuyoruz bu arada. Yani win almak niyetimiz var ama başaramayabiliriz. E, elimizden geldiği kadar, yani bu videonun amacı arkadaşlar hem sohbet muhabbet edelim. Umut'la bir konuşalım. E, Umut'un sıkıntıları vardır. Belki bizim de yapmamız gereken üstümüze düşen e, birkaç bir şey vardır. Ee, onu rahatsız edici şeyler vardır mesela. Bu video topluma da mal olabilir. Yani o toplumdaki insanlar bu videoyu görerek belki bu fikirlerini değiştirme konusunda e, yaptığımız hatalar neyse o hataları gidermek açısından da belki böyle bir e, faydası, güzelliği olabilir niyetindeyim ben. Yani benim için sıkıntı yok. Videoda işte otuz kill olmak zorunda da değil. E, videoda win olmak da zorunda değil. Yani kazanmak da zorunda değiliz ama bu videonun amacı dediğim gibi farklı. Umut, şu an e, sana mesela bir tane soru yönlendireyim. Ee, senin şu anda mesela bulunduğun durumun olması sebebi bildiğimiz kadarıyla doğuştan, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, bunu da şuradan biliyorum bu arada. Ee, bir iki video önce hani bir iki el denedik dediğimde o zaman sormuştum ama devamını getiremedik oyunun, öldük. Ee, o yüzden hani biliyorum. Shotgun sen mi sıktın?
Yok. Geliyorum sana doğru.
Ha, botmuş bu. Tamam. Sıkıntı yok.
Ee, Umut, senin mesela en e, canını sıkan nokta, bizim mesela halkımızdan insanların yapmasını istemediğin şey ne mesela?
Vallahi geliyorum.
Yani seni rahatsız eden nokta varsa eğer.
Ya benim tek bir nokta var. Yani e, biz engellere yanlış bakıyoruz. Yani benim kendi hayatımda, yani kendi düşüncelerimde engel diye bir şey yok. Yani engel dediğimiz, yani bir insanın sağ kolunun olmayışı ya da gözlerinin görmeyişi tamam belki bir kısıtlayabilir insanın hayatını ama bence yaşamasına engel değildir. E, Ben engelleri kırmak için video çekiyorum. İşte e, Gökhan'a da çok sağ olsun rica ettim, kırmadı beni. E, sizlere bunu anlatmak için e, yanına aldı. Ya insanlara şunu söylemek istiyorum. Ya bizleri gördüğünde Gökhan'ı görmüş gibi baksınlar. Ya da arkadaşını ya da ne bileyim bir akrabasını görmüş gibi baksınlar.
Ya evet. Ya o o sorun gerçekten hani e, maalesef ya bilinçsizlik mi denir, cahillik mi denir, artık adını ne koyarsanız koyun, böyle bir problemlerimiz oluyor gerçekten. Hani tekerlekli sandalyenin üstünde birini gördüğümüz zaman ona e, direkt gözlerimiz oraya doğru dönüyor.
Kesinlikle.
İşte ne bileyim e, gözleri görmeyen bir vatandaşımızı gördüğümüz zaman direkt yüzümüz ona doğru dönüyor. Hani e, hep böyle bir durum söz konusu olmuştur. Yani e, yani maalesef bu durumu düzeltemiyoruz. Yani orada da yani bu kardeşlerimiz ne dese haklılar yani. Düzeltemiyoruz, düzeltmemiz lazım. Durumlar böyle yani. Ne diyelim artık, inşallah e, ilerleyen zamanlarda da e, daha güzel bir şekilde, yani sizin de sonuçta aileniz var.
Umudumuz var.
Bak mesela dedi ki bir tane kızım var, iki yaşında kızım var dedi. Yani bu her şeylere, yani hiçbir şeyden soyutlanmamaları lazım ki bu insanlar da yaşamlarını rahat bir şekilde sürdürebilsin.
Evet.
Biz de elimizden geldiği kadar destek vermeliyiz. Siz de sağ üst karta gidip bir bakarsınız artık, bilmiyorum. Bir gidersiniz, abone olursanız çok seviniriz. Ee, ben de Umut'a şöyle bir şey söyledim mesela. YouTube için tavsiyelerde bulundum. Ayrıca YouTube YouTube'a niyetlenen kardeşlerimiz de varsa aranızda onlara da tavsiyede bulunuyorum. YouTube düzen gerektiren bir şey. Düzenli videolar çekmek gerektiren bir yer. Bunları tamamlarsa inşallah Umut da bize buradan böyle bir hani bir, bir nevi bir söz versin. Biz de ona bir destek atmış olalım bu şekilde. Ee, Umut da düzenli videolar çekmeye çalışsın. Artık üç vardiya çalışıyormuş bu arada. Bayağı bir yoğun bir şekilde çalışıyormuş. Biz biraz videodan önce konuştuk ettik kendisiyle. Böyle bir durumumuz da bizim olsun. Biz de mesela destekleyelim bu şekilde. Durumlar böyle. Ee, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı? Yani hedefin neresi mesela? Ulaşmak istediğin nokta neresi?
Ya açıkçası her ev.
Her ev.
Yani engelli, engelsiz, hayatla ilgili bir beklentisi, umudu varsa onu yitirmiş kim varsa onlar.
Hadi bak.
Yani benim hedefim.
Hadi bakalım. İnşallah onu başarırsın. Bir de bu durumun psikolojisi de var mesela. Ben bunu e, laf arasında Umut'la konuşurken gene duydum. E, şöyle bir şey söyledi mesela. Ben kendimi topluma açmayı işte yeni yeni. Ne, ne kadar zaman önce karar verdin? Yani ben böyle bir YouTube'a videolar çekeyim. Hani insanlar da beni görsün, etsin.
Ya anlatayım mı sana o hikayeyi?
Hı hı.
<laughs> Ya benim e, dört beş tane dört demeyeyim beş tane çok yakın arkadaşım var çocukluktan bu yana.
Anlat abi.
Ben hayatım boyunca hep yapamayacağım şeyler üzerine bir hayat yaşamaya çalıştım.
Hı hı.
İşte örneğin arkamdaki gitar şu an gözüküyor mu bilmiyorum. O gitarı çalmak için bir altı yıl bir mücadele verdim.
Hı hı.
beş altı yıl sonunda o gitarı çalabiliyorum artık. E, üç şarkı, beş şarkı, on şarkı falan.
Hı hı.
E, yani ben Umutsam, adım Umut'sa vardır diyorum bir bildiği ailemin ve Yaradan'ın. Yani benim adım da Umut'sa vardır bunun bir sebebi diye düşünüp e, dört elle sarıldım hayata. Yani yapamayacağım şeyler üzerine e, yaşıyorum ben. Öyle söyleyeyim kısaca kendimi anlatayım.
Ya ben de, mesela bu huyun da benzeri bende de vardır. Belki sizlerde de vardır sevgili seyirciler. Ee, ben mesela bir şeye inat ettiğim zaman ya olmayacağını bile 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 mesela peşinde koştuğum çok oluyor. Ya sizlerin de muhakkak vardır. Umut da bu benim anladığım kadarıyla çarpı beş çarpı altı falan oldu herhalde.
Çok var, çok.
Yani bu herhalde daha fazla var böyle.
<chuckles>
E, bu güzel bir şey. Yani o yüzden de takdir ediyorum. Bu arada oyunda yirmi beş kişi kaldı. Daha X-Safe kapanmadı. Bu millet birbirini öldürmeye devam ediyor. Biz de çıkalım mı piyasaya, ne yapalım?
Vallahi ben şu an iyiyim. A K M artı Kar doksan sekizim var.
Beni, benim K N T'm yok şu an. K N T aradım biraz ama bulamadım. Bende de M yedi yüz altmış iki ve A K M var.
Şurada mini var.
Nerede abi? Onu ben alayım ya.
Ben bulayım sana tekrardan.
Tamam, ben geliyorum.
Hemen bu.
Bu arada Umut baya baya oynuyor yani. Ben ilk başta videosunu gördüğüm zaman bana bir tane video linki atmıştı. Şaşırdım böyle bir. Dedim ki lan nasıl oynuyor falan. Abi baya baya oynuyor. Kendine göre sistem yapmışsın sanırım anladığım kadarıyla.
Tüm tuş kombinasyonunu değiştirdim. <chuckles>
Ee, şu an mesela nasıl yönlendiriyorsun karakterini? Soranlar olacaktır da o yüzden ben de soruyorum. Yoksa hani e,
Belki benim pozisyonumda olan bir arkadaş da denk gelebilir bu videoya.
denk gelebilir hem de öğrenebilir yani. Şu an heves edip oyun oynamak isteyen, P U B G oynamak veya pubg Mobile oynamak isteyenler olabilir. Bu şekilde hayatını idame ettiren insanlardan bahsediyorum. Ee, mesela bu tuş kombinasyonunu nasıl yaptın? Bize bunu öğretebilir misin?
Şimdi öncelikle W A S D'den komple kurtuldum.
Hı hı. Anladım.
Ee, bundan dolayı tabii yönleri aldım ben.
Yönleri aldın.
Ee, şu an e, sağ sol geri ileri yönlerde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en sağdaki artı eksi tuşu sağ sola yatma.
Hı hı.
Otomatik dürbün açıyor zaten.
Hı hı.
C T R L zaten eğil kalk.
Tamam.
Shift var C T R L'nin üstünde. O hızlı koşma.
Hı hı. Hı hı.
Şu şekilde.
Hı hı.
Bir de sıfır var. Yani sıfır da yere yatma.
Sıfır. Anladım. Yani hepsini e, o yön tuşlarının yakınlarına atadın.
Evet.
Sağ sola yatmayı da klavyede kolu, kolaylık olsun diye e, sağ kenara attın zıplamayı.
Zıplamayı sol elle yapıyorum. Evet.
Artı eksi tarafına.
Kesinlikle.
Zıplamayı mouse'a mı attın?
Aynen öyle.
Makro mu koydun? Yani şey fazla tuş atayıp hani makro denmez de ona ne denir?
Yok. Ya onu bir türlü yapamadım.
Benim cahilliğim oldu orada. E, yer, yer değiştirme hani.
Ya aslında benim e, Logitech G üç yüz aldım ben.
Mouse'a koyuyorsun Space'ten. Onu mu yaptın? Hı hı.
E, orada aslında dört tane farklı tuş kombinasyonu var.
Hı hı.
Oraya zıplamayı alabilirim. Çok basit olur benim için ama alışmışım şu space tuşunu kullanıyorum zıplarken.
Space tuşunu kullanıyorsun. He.
Biraz zor oluyor aslında benim için ama
Peki mouse'u bırakıp Space'e mi geçiyorsun?
aynen öyle.
Ee, Mouse bu arada hangi elinde abi şu an?
Mouse Bırakıyorum.
Ben aynalı sol elinde.
Sol.
Tamam.
Sol.
Ee, bu arada ben aynaladım arkadaşlar. Şimdi hani açısı bize doğru dönük olsun diye ben şimdi onu sağa aldım. Normalde e, kameranın gerçek açısı tam tersi. Yani siz, siz şu an sağı sol, solu sağa görüyorsunuz. Mouse'u da almış mesela sol elini almış. Yani biz her zaman sağ elle oynuyoruz biliyorsunuz. O sol elle oynamaya çalışıyor.
Evet.
Ee, biz işte klavyede ne yapıyoruz? Sol elimizde W A S D, elimizde Shift C T R L'dir. İşte C tuşudur, Z tuşudur, Space tuşudur, artık nasıl bir kombinasyon deniyorsanız. O şekilde değil, tam tersi yön tuşlarını oraya almış ve e, sağ, sağ koluyla da onu yönetmeye çalışıyor. Vallahi helal olsun. Ben diyecek laf bulamıyorum, anlatacak bir şey de bulamıyorum. Yani soracak bir şey de bulamıyorum.
Eyvallah.
Sen baya baya yırtmışsın yani her şeye. Yırtıp atmışsın yani. Bütün kuralları, kaideleri, insanın aklına gelebilecek bütün zorlukları baya bir kesip atmışsın yani. Bu esasında bu video diğer engelli kardeşlerimiz varsa e, onlara da bir çağrı olsun yani. Pes etmeyin abi. Pes etmeyin.
Umutlarını kaybetmesinler.
YouTube'a merak salan diğer böyle kardeşlerimiz varsa da bana ulaşsın abi. Sıkıntı yok. Bana ulaşsın. Discord'umuz var açıklamalarda. Yani çok büyük bir kanalım yok benim şu anda. Ee, Yargıç Tony kanalı üç yüz on bin, on altı bin, on yedi bin civarlarıydı. O kanalı biraz bozduğum için ben ee, o kanala video atmayı kestim. Çünkü üç yüz bin aboneli kanalda on beş yirmi bin videolar izlendiği zaman insanın canı sıkılıyor ister istemez. Bu arada biz böyle koştuk ama ben Toros'u unuttum. Toros arkada kaldı, onu alalım. Ee, şu Gökhan Aydın kanalı yirmi dokuz bin abone şu an.
Garajda görmüştüm sanki.
yirmi dokuz bin iki yüzlerdeydi en son baktığımda. Yani o yirmi dokuz bin canlı yirmi dokuz bin. Yani o canlı yirmi dokuz bin bir yere gelmeyi sağlayabilir belki. İçerisinden ilgisini çeken insanlar ve destek vermek isteyenler olabilirler. Yani ee, para pul istemiyoruz. Bir abone olacak, çıkacak sadece, bu kadar basit. Durumlar böyle. Umut da inşallah elinden geldiğini ardına koymadan YouTube'da da devam edecek. Ben kendisine tavsiyelerde bulundum. Pubg Mobile malum arcade bir oyun. Arcade demek yani şu, hızlı bir oyun. Hızlı bir oyunlarda normal bir insanın koy gösterdiği refleksleri gösteremiyor ama gitarı çaldığı gibi bunu da inat edip başarabileceğine inanıyorum. Lakin bu şu an onun dönüm noktası ve YouTube maalesef ki ayrıcalık tanımıyor böyle şeylere. Oyununu geliştirebilmesi lazım. Nasıl gitarda altı yılda uğraşmış. Belki buna da bir altı yıl uğraşacak ama bu tarz Battle Royale oyunlarına. Ama işte bu onun için geç olacak. YouTube'da ben başarılı olmasını canı gönülden arzuluyorum. Değişik videolar çekmesini tavsiye ettim. Bu tarzda diğer kardeşlerimiz varsa, bu şekilde hayal kuran ve o hayale ulaşmak isteyen diğer kardeşlerimiz varsa da bu onlara da örnek olsun. Ee, YouTube düzen isteyen bir yer arkadaşlar. YouTube'a düzenli video atmanız gerekir. iki günde bir mi? iki günde bir. Üç günde bir mi? Üç günde bir. O düzeni bozmayacaksın ve videoları pes etmeden on kişi bile izlese her zaman bir milyon kişiye hitap eder gibi video çekeceksin. Ben şu anda yirmi dokuz bin abone var ama ben şu an milyonlara konuşuyor gibi konuşmaya çalışıyorum. Böyle böyle büyüyor. Umut'a da buradan en büyük tavsiyem pes etme, asla pes etme, yorulma da, bıkma da ve e, dolu düzgün devam et yani. Hiç durmadan devam et. İlerleyen zamanlarda da inşallah daha güzel işler de yaparız beraber. Ama ben böyle sağlam halimle araba taklattırıyorum. Her şeyi tam yapıyor ya.
<chuckles>
Her şeyi tam yapıyor. O kadar da e, azimli yani. Aziminden dolayı ve pes etmemenden dolayı da tebrik ediyorum ayrıca seni. Şöyle bir airdrop'a bir bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Şu videoyu artık şöyle bir artık çektik yani, win olmasa da ilk gördüğümüz takımı ölsek bile anlamlı yerlere gideceğine inanıyorum ben bu videonun.
<chuckles>
Ben bu videoyu öyle de öyle ya da böyle yayınlayacağım yani. Şu an ilk gördüğüm takımı ölsek ölsek bile ben yayınlayacağım bu videoyu. Yani önemli olan e, bazen de işte böyle şeyler değil. M K var bu arada loot'ta. Almak istersen. Ben şuna bir benzin basayım. Drop'un yanında da benzin basıyoruz. Genişliğin de bu kadar.
<chuckles>
Bu video anlamlı yerlere gitmiştir diye düşünüyorum. Diğer YouTuber kardeşlerime de sesleniyorum. Çok vaktimizi almaz ya bu işler. Yani ne bileyim. İşte Umut'a ulaşabilirsiniz mesela. Ulaşmak isteyenler olur belki içinizde. Ulaşabilirsiniz yani. Kanalının ben linkini koyacağım zaten. Oradan mail de atabilirsiniz. Mail adresi vardır muhakkak. Ulaşın yani. Çok vaktimizi almaz. Bir günümüzde gidiversin, ne olacak? Bu arada arkadaşlar e, ben size şöyle bir kıyak daha geçeyim. Şimdi bana bunu çok soranlar oluyor. İşte biz ateş ediyoruz, video şey mermiler gitmiyor ama siz ateş ediyorsunuz ip gibi gidiyor falan diyenler var. Şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Ben size ayarlarımı göstereyim. Şimdi size hazır bu videoyu çekerken ayrıca bir video yapmak istemedim. O da şimdi aklıma geldi. Hassasiyet ayarlarımı şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Ben doksan F P S oynuyorum bu arada oyunu. Şu gördüğünüz şekil hassasiyet ayarlarım. Ee, bir de şöyle bir ayar var arkadaşlar. Şurada ayarlar. Bunları da size göstereyim. Motor ayarlarım şu şekilde. Bunları zaten siz çekersiniz direkt ekrandan. H D doksan F P S. doksan F P S'in nasıl yapıldığına dair Google'da, YouTube'da falan aramalar yapabilirsiniz. Benim D P I'ım bu arada yüz altmış. Elimde Zowie F K bir Plus'ın mouse'u var. Hiçbir makrosu, cartı curtu yok. Dümdüz mouse bu. dört yüz elli D P I'de kullanıyorum. Ee, ben biraz ağır oynuyorum. C S bir altıda ben eskiden e-sporcuydum. Ardından H bir Z bir, Steam P U B G, araba geçiyor arkamızdan. Bir E S attım ona. Biz bunu takip edelim mi ya bizim arabaya binip?
Olur.
Şöyle bir gidelim. Ee, bu mouse'da arkadaşlar herhangi bir program atama, makro atama vesaire, yani mini atışlarımı mesela görüp işte makro falan diye yazanlar edenler oldu da bunda öyle bir imkanınız da yok. Dümdüz mouse bu. Hatta geçen gün bir tane <laughs> alışveriş merkezine gittim ee, bir mouse bakmaya. Dedim ki Zowie F K bir Plus var mı? Ara sıra donuyor diye bağırıyorum ya ben. Muhtemelen burada, evet. Aşağıda adam. Airdrop'un başında büyük ihtimal.
Sağa geçti. Arabaya bindi, helalsin.
Öldü.
Şimdi ona bu uzaktan ateş eden var. Ateş edeni de gördüm. H S attım, baydım onu. Tamam. Bunu da vurduk. Şöyle bir yer değiştirelim istersen, gel arabaya bin. Bu bayıldı çünkü onun bir arkadaşı vardır. Benim canım yarım. Şöyle bir tık arkaya geçeyim şöyle bir.
Tamam.
Şu kulübenin arkasında bir cam basacağım. Geçen mağazaya gittim. Bu benim mouse hani arada bir donuyor diye bağırıyorum. Sen canlı yayınlara geliyorsun bilirsin. Hani isyan ediyorum da dondu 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 diye bağırıyorum böyle. Mouse'um arasını tek diye yenisini alayım dedim. Adam bana şöyle cevap verdi. Zowie F K bir Plus var mı? Yok abi. Niye yok? Dedi ki getirdik abi, alan olmadı. <laughs> Mouse çünkü dümdüz bir mouse yani bildiğin ofislerde kullanılan mouse'lar gibi ama halbuki e-sporcu mouse'u bu. Herkes bilmez. Gidelim.
Tamam.
Bunun loot'una bakalım. Bu loot'tan bir avuk mu çekti acaba? Evet, beni denediler. Arabaya bindim. Seni alayım hemen. Abi arkadan atıyor. Gördüm ben onu. Tamam mı? Şu yanlış görmüşüm sanırım. Evet, evlerden atıyor, evlerden.
Önümüzdeki evler sanki.
Şu şu sol ev, sol. Bak şu taraf.
Ha gördüm, tamam okey.
Şu tam kafamızdaki ev. Şöyle bir geçerken geçerken sen bir tarasana bakalım.
Kafam atıyor.
Tek bu çünkü. Bak yolda şu an, gördün mü? Bak yolda yolda. Ağacın önümüzdeki ağacın önü orada bak. Geçiyorum yanından. Bak geçmek üzereyim. İndim. Helalsin.
Öldü.
Abi adam vuruyor ya. Vuruyor baba. Ben dedim vuruyor diye inandıramadım. Bak vuruyor. Bu arada arkadaşlar bu videoya beğenileriniz önemlidir. Şimdi bir videonun ön plana çıkabilmesi için yorumlar ve beğeniler çok önemli. Bir de ilk iki saatteki izlenimi çok önemli. Yani izlenme sayısı çok önemli. Sizden bir ricam var. Bu videonun daha fazla önerilmesi için yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, vuruyorlar seni, vuruyorlar seni.
Hoppa, ben de eğime geçtim.
Ee, nerede olduğunu bilmiyorum adamların.
Dağdan sıkıyorlar. Öldüm ben. Sen kaçman lazım.
Allah Allah.
<laughs> Loot'a çok daldım son dakikada ya.
Ben bir durdum orada da.
Dağda yüz altmış beş tarafı.
Tamam, ben şimdi oraya doğru bir arabayla bir yanaşma modeli yapayım.
İntikamımı almalısın.
Hadi bakalım inşallah.
<laughs>
Vallahi aha beni peşliyorlar. Yat aşağı yap.
Helal.
Arabayı bir yanlamışım.
<laughs>
Arabayı yanladım, mahvoldular direkt. Ben şu evlere bir gireceğim. Benzin kalmamış bunda bu arada. Ve benzin bitti. Neyse eve kadar getirdi en azından. Bir cam basacağım şu evlerde.
İnşallah tutan yoktur.
Şöyle bir cam basalım. Bunların arabayı almak lazım. Oyun alanına düştü bir tanesi. Nereden düşüyor acaba bunlar? Ben bunların arabasına bineyim ya.
Çok açık. Sanki dağdan sıkmıştı solunda ama. Bunlar mı bunlar?
Vallahi öyle bir öyle bir açık açığa çıktım ki bak oyun alanına düştü bir daha. Bunlar gelmeye gayret ediyor herhalde. Öldü, kalan bir. Herhalde win alacağız şu an.
Teke tek.
Son bir adam kaldı teke tek. İnşallah elimize yüzümüze bulaştırmayız. Oyunu hiç ısınamadım bu arada.
Aldık bu win'i ya.
İnşallah, dur bakalım. Şu arabayla bir Bunun da yakıtı yok ki.
Ayda. Kırmızı Toro zaten bizimkisi miydi?
Yok, şu diğer vurduğumuzun torosuydu da öyle açıkta koşuyorum ki adam, aha gördüm adamı.
Yok.
Gelsin beni vursun diye <laughs> şu an. Yani ne kadar açıkta gezilir bu kadar açıkta gezilir. Gördüm bak adamı. Aa, zıplıyor.
Zıplıyor.
Gel kanka. Alo, alo. Merhaba. Mikrofonun yok mu?
Merhaba abi.
Merhaba, nasılsın?
Var.
İyi misin?
İyiyim, siz?
Biz de iyiyiz. İsmin ne?
İsmim, ismini söylemesem.
<laughs> Tamam söyleme. Ee, şu an video çekiyorum. Videodasın.
Tamam.
Ee, hadi bini sen al. Sen vur beni. Bin senin olsun.
Yok abi sen vur ya. Ben zaten full pustum.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Hadi sen.
Yok abi ya. Siz yapıyorsunuz.
Ama bak hatırası kalsın bak. YouTube'a çıkacaksın şimdi. YouTube'a koyacağım bu videoyu. Hatırası olsun, sen win al.
Tamam, teşekkürler.
Hadi bakalım patlat bizi. Eline sağlık. Görüşmek üzere.
Ben de sağ.
Evet arkadaşlar, kill namına çok bir şey olmasa da muhabbetli, sohbetli, e, dertli, tasalı artık elimizden geldiği kadar bir video yaptık. yedi tanecik kill aldık. E, ikinci olarak bitirdik. Takipçi kardeşimize de e, galibiyeti hediye ettik. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Umut'un kanalını sağ üst karta koydum. Bir girip kontrol edip bakabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Haydi bay bay.